Loto on numara kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. dört Aralık iki bin yirmi Cuma günkü için on numara kupon önerisi vereceğim. Arkadaşlar ben bundan sonra sadece cumalar için video çekeceğim. Sokağa çıkma yasağı geldi. Bayiler kapanacakmış. Cumartesi pazar kupon yatıramayacağız pazartesi için. Çünkü makina e, saat yirmiden sonra almıyormuş. O yüzden bu yasaklar geçesiye kadar sadece cuma günü oynayacağım. Ve ben de zaten kolon sayımı yükselteceğim cuma günleri. on kolon oynuyordum. yirmi kolona çıkaracağım. Arkadaşlar e, geçen videomda söylediğim gibi otuz ve kırklarda çok çıktı. E, bu haftaki sistemim şu. A grubu, B grubu iki tip sayı yaptım arkadaşlar. Bu iki tip sayıyı toplamda on kolona yayacağım ve her kolondan üç ya da dört değiştireceğim. Birinci kolonum bir, üç, beş, yirmi bir, yirmi üç, kırk dört, kırk altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, seksen. İkinci kolonum bir, dört, altı, yirmi bir, yirmi üç, kırk dört, kırk altı, yetmiş beş, yetmiş yedi, seksen ve kalan sekiz kolonu da A ve B grubundan olan sayılardan üç ya da dört olarak de, e, fazla ya da eksik değiştireceğim. Bu şekilde seri zincir kupon sistemi oluşturmayı düşünüyorum. Arkadaşlar bu haftaki önerilerimden yine aynı şekilde yirmili, otuzlu ve kırklı sayılar yazalım. Ee, en çok güvendiğim rakamlar burada. Cuma çekilişi için yirmi bir, yirmi iki, yirmi altı, otuz iki, otuz dört, otuz altı, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk dokuz. Bunları kolonlarınıza monte edin arkadaşlar. Seri bir şekilde kolon üretin. Amaç burada en az yirmi kolon üretmek ve yirmi kolonda da birbirine ardışık sayıları yazarak hedefe ulaşmaktır. Tekrar ediyorum. A grubu sayılarım ve B grubu sayılarımı toplam yirmi kolona yayacağım ve birbirine ardışık zincirleme kuponlar oluşturacağım. Yani kolonlar oluşturacağım. Bu sistemi de deneyin arkadaşlar. Zaten bize çıkartmıyorlar. İstediğimiz kadar uğraşsak yine boş. Ama ümidi kesmemek lazım. Her cuma görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayanlar abone olsun. Lütfen videoyu beğenin. Çok emek sarf ediyorum. Amaç burada hepinizin kazanması. İnşallah hepiniz kazanırsınız. Sizleri çok seviyorum. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.